Uzun Lafın Kısası T V'den hepinize merhaba. Başlamadan abone olmayı unutmayın lütfen. Ofisteki bir kadın Chandler'a birini ayarlamaya çalışır fakat ayarlamaya çalıştığı kişi bir erkek. Çünkü ofisteki neredeyse herkes Chandler'ı gay olarak düşünüyorlar. Chandler bu duruma biraz içerliyor ve hemen gidip arkadaşlarına anlatıyor. Arkadaşları da bozulma canım, biz de seni ilk gördüğümüzde gay olduğunu düşünmüştük diye açıklıyorlar. Chandler bir gün içinde resmen şaşkınlıklara doyamıyor. Hatta üniversitede bir kız gay olduğunu düşündüğü için Chandler'la çıkmamış. Çünkü aynı kızdan Ross da hoşlandığı için kızın düşüncesini bozmaya hiç çalışmamış bile. Yemek sırasında aniden telefon çalıyor ve arayan kişi Rachel'ın şu anda Roma'da olan sevgilisi Paolo. Daha sonra diğer hattan Monica'nın babası arıyor. Maalesef Monica ve Ross'un babaannesi çok kötü durumda. Bu yüzden iki kardeş hemen hastaneye gidiyorlar. Geçmişe ait duygusal anılar ortaya çıkıyor ve aile biraz sohbet ediyor. Daha sonra Monica ve Ross babaannelerini son kez görmek için odaya giriyorlar. Fakat babaanneleri yatakta öyle bir sıçrıyor ki iki kardeş de korkuyorlar. Yaşanan olay tüm aileyi şaşkına çevirmeye yetiyor bile. Daha sonra babaannenin odasına tekrar gidiyorlar ve babaannecik bu sefer gerçekten diğer tarafa intikal etmiş durumda. Tıpta böyle şeyler oluyormuş meğersem. Ve daha sonra arkadaşlar kafede Ross ve Monica'yı bekliyorlar. Bu sefer babaannelerinin öldüğünü onaylıyorlar. Fakat Phoebe'nin bir fikri var. Phoebe, belki de insanlar gerçekten ölmüyordur. Hala annemi yanımda hissedebiliyorum diyor. Ross, annesi ve teyzesi babaannesinin cenazesinde babaannenin ne giyeceğine karar vermeye çalışıyorlar. Bu yüzden Ross yaşlı kadının dolabına girip elbise seçiyor. Monica'nın babası ve Monica arasında da ölüme dair hafif mizahi bir diyalog geçiyor. Konu çoktan kapanmış olsa da Chandler ofisteki gay imajını bir türlü kabullenemiyor ve bunu değiştirmeye çalışıyor. Ross sonunda babaannesi için bir kıyafet seçmeyi başarıyor. Bu sırada arkadaşlar da cenaze için evde toplanıyorlar. Birazdan cenazeye doğru yola çıkacaklar. Herkes bir araya geldikten sonra evden çıkıyorlar ve cenazeye gidiyorlar. Burada gayet duygusal ve komik anlar yaşanıyor. Derken Ross kazılmış bir mezarın içine düşüyor. Tabi burada durumlar biraz komik olsa da Ross aslında belini incitiyor. Phoebe masajla düzeltmeye çalışsa da yine de son çare ilaç oluyor. Fakat kas gevşeticiler Ross'u bayağı bir derinden etkiliyor. Ross resmen bayılıp kalıyor. Monica'nın annesi ve Monica da kızlar ve anneler arasındaki ilişkilere dair güzel bir sohbet ediyorlar. O sırada erkek grubu da cenazede maçın heyecanına kapılmış durumda. Daha sonra arkadaşlar kafeye geçip Ross ve Monica'nın çocukluk fotoğraflarına bakıyorlar. Ve bölüm böylelikle sona eriyor. Bir sonraki bölümde görüşürüz dostlar. Şimdilik hoşça kalın.